Ne fırsatını? Fırsatını.
Zaten sen zaten bizi burada hiçbir zaman buraya almamışsın. Fırsatını da buldun ya. Fırsatını da buldun ya. Fırsatını.
Ne fırsatı?
O biliyor fırsatını. Fırsatını buldun ya. Aman evladım, hadi hadi. Aman evladım. Bakın. Bakın. Eğer şunu açık ve net söylüyorum. Şunu açık ve net söylüyorum. Hele yüz yüze, yüz yüze bırakın. O face to face diyorum ya, geçtim onu. Beni yetmiş milyon insanın önüne sen ruhsuzsun, geri zekalısın, sen de adam mısın diyemez. Eğer ruhlarımızı ortaya koyacaksak, senin ruhun ve benim ruhum ortaya gelecekse Allah'ımın üstüne yemin ederim ki senin ruhun benim ruhumun önünde diz çöker tövbe ister.
Alter, wenn das jetzt auch noch funktioniert, dann weiß ich nicht.
Ne oldu? İbrahim abi İbrahim mi oldu?
Ich weiß nicht.
Nasıl işte arkadaşlar.
Göre Aa, burada var bir tane bir şey.
Oo, daha, o vardı zaten.
Bir, bir de daha koştu ama arkaya doğru. Fakir atsana bir tane arkaya. Aha geliyor.
Oo!
Ah. Yanıyoruz bu.
Headshot.
Jawohl, sehr schön. Arkanda bir tane daha vardı sanki. Yanlış görmediysem. Vorsichtig. Ora war das dein Kopf amına koyayım.
Burası temiz acı.
Şuraya gel. Şurada bir şeyler vardı sanki.
Moruk. O öbür failleri mi alsak sudan?
Yokmuş.
Ne diyorsun?
Olur gel. Gidelim aşağı bir. Onun flash'ını da almak önemli ya.
Beş tane kalmış.
Hier ist wieder, hier ist wieder Kreuze. Ne oluyor lan? Serdar aşağı düşüyorum.
La bekle beni. Wow! Abi tabanca düşecek. Lan nereye gidiyor bu? Göndür beni. Göndür beni. Ulan!
Yırmağa gidiyorum. Serdar yırmağa gidiyor. <laughs>
Geliyorum dayı.
Lan yırmağa gidiyorum. Suya düştüm amına koyayım. Ya hier ist wieder, hier ist wieder, hier ist wieder Tauchen angesagt amına koyayım ya.
Hacı öbür taraftan gitseydik bence.
So. Sein Fleisch gehört mir amına koyayım. Habe ich deinen Speer genommen oder?
Ee, olabilir.
Warte. Şunu bir sökeyim de önce bir.
Bu yerdeki failler hep senin.
Ah! Lan!
Lan!
Amına koy.
Tutturamadım. Tuttu. Bacağına sık. Bacağına sıktım yere düşüyordu. Ya. Geh auf die Knie, du Bastard.
Siktir.
Hiç duymadım bu sözü.
Öldü mü? Nein, der hat nicht Wichse gespuckt.
Jetzt.
Jetzt, jetzt, jetzt Wichse gespuckt. Ah, Schrotkugel. Wir sind wieder nah an einem Ort, wo wir, glaube ich, wieder was bekommen mit Schrott oder so. Sollen wir den Weg runter oder? Amına koyayım, nereye gittin lan? Sen biriyle mi dövüşüyorsun orada?
Oğlum bir şey oldu orada ama.
Abi dost kötü günde belli olur.
Aha! Anasını sikeyim, o ne? Işığı yak.
Yerdeyim.
Siktir.
Hiç duymadım bu sözü.
Duymamış olamazsın. Ben söylemişimdir muhakkak.
Hiç duymadım bu sözü ben. İlk defa senden duyuyorum.
Abi yahşi günde yar yahşıdır, yaman günde yetiş kardeş. Bu da Azerilerde de bu benzeri işte.
Bunu çok duydum da.
Aber lass mal erstmal. Hm, ist ein bisschen komisch hier drinne. Macht mir Angst. La dur, nereye gidiyorsun? Ah! Anasını sikeyim. Das ist komplett ein anderer. Oğlum goldene Rüstung var amına koyayım. Onu test etmiyoruz mu? Canımız direkt gidiyor moruk. Rüstung'a bir şey olmuyor.
Tüh senin ben ananı sikeyim orospu çocuğuna bak be.
Dur yapayım bir. Ha. Arkanda arkanda arkanda. Rüstung'a bir şey olmuyor da bizim canımız gidiyor amına koyayım ya.
Aber wir kriegen über voll wenig Damage.
Anasını gibi koş koş koş. Şaka lan şaka.
Siktir ha.
Oldu mu şimdi bu laf mı? Oldu mu yani böyle uhrevi bir ortamda hocam beyazlara bürünmüşsün elinde alsan hiç hoş mu hocam dedim.
<laughs> Scheiße.
Nə oldu Paşinyan? Yol çəkirdin Cəbrayıla. Rəqs eləyirdin. Nə oldu be status? Cəhənnəmə getdi status.
Warum treffe ich den Bastard nicht, Alter, mit Dings? Arkandakine dikkat et.
Bir tane daha bebek var.
Warte ich. Şu bebeğe bir fırlatsana ok mok bir şeyler fırlat ya. Stören yapmasın. Ey, dein Ernst, Alter? Hast du Speer geworfen?
Oğlum var.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Geliyor lan. Anasını. Vur lan. Vur cemşi bozuk hayvana. Zurück, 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 zurück. Ich muss Feuer machen, Feuer machen. Ateş gitti. Da jetzt. Dayı nereye tırmanıyorsun amına? Öldü. Tamam sen al onu.